Önce ibadetlerin maksadı nedir? Maksadı. Önce bu felsefesini bileceksiniz, ondan sonra ibadet edeceksiniz. İbadetlerin maksadı ne? Totem diyor mesela. Geçen seneden üç gün borcum var. Lan ne borcu? Kim sana ne borcunu şey etti? Şu kadar namaz borcum var diyor. İşte bilmem şu kadar neyim var diyor. Bilmem şu kadar oruç borcum. Kardeşim Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak insanoğluna bir şey vererek onu borçlandırıp bunu yerine getireceksin diye böyle bir şey yok. Ve Cenab-ı Hakk'ın ayrıca ibadeti, ibadeti kendisi içinde buna bir ihtiyacı yok. Senin ne namazına ihtiyacı var, ne orucuna var, ne şuyuna var, ne buyuna var. Seni imtihan ediyor. İbadetler senin antrenmanlarındır. O şeylerden, o imtihan şeyini hiç unutmayacaksın. Adam esnaf. Namaz kılıyor, oruç tutuyor, dönüyor oraya. Sana kapıda soruyor ya hocam böyle ettim acaba orucum bozuldu mu diye. Geçiyor orada iş hayatına, dükkanına giriyor, başlıyor her türlü yalan, yanlış, şu, bu, aklına hayaline gelecek her şey. Gelen gidene yalan söylüyor, telefonu kaldırıyor. Ya şu gün ödeyeceğim, şu şunu oldu, bu bunu oldu bilmem ne. Akşama kadar yalan dolan her türlü riyakarlık. Ondan sonra ben oruç tutuyorum. Yok kardeşim. Bütün azalarınla oruç tutacaksın. Gözün oruçlu olacak. O gözün deyince de o sofiler falan söylüyorlar. Geçen kadına bakmama şeklinde sadece anlıyorlar. Onlar da şey dedi mi o ahlak zaten onlar da hepsi o şeyde. Elin, ayağın, bütün ağzan, her şeyin. E peki bu bir ay mı lazım? Ya hayır, hayır. Sana antrenman yaptırıyor. Bütün ömrünce bütün azaların böyle olmalı diyor. İbadetin ana maksadı, ana şeyi budur. Seni kul olduğunu hatırlatmak sana ve kulluğun gereklerini yerine getirmek. Sayısal olarak, bilmem şu olarak, bilmem bu olarak böyle bir şey yok. Bunlar sonradan hep bin dört yüz yıllık süreç içerisinde birçoğu içtihatlarla, yorumlarla, yani benim senin yorumun, şu alimin bu alimin yorumu öyle bir hale getirilmiş ki o zaman işin içerisinden çıkamıyorsunuz. E görüp görebiliyor musunuz? İslam dünyasının şu haline bakın. Birileri sizden bir gün sonra oruç tuttular. Hala bir oruç ne zaman tutulur? Ne zaman tutulur? Hala İslam dünyası bununla bir birliktelik bile yaşamadı, etmedi.
Hala Türkiye'de de bunun namazın imsak vakti bilmem işte iftar vakti vesaire bunun sıkıntıları falan vesaire. Neden bu şekli detaylarla uğraşır İslam dünyası? Bunu anlamak lazım. Bunu anlamak lazım. Hazreti Peygamber'in bu konudaki bir ölçüsü son derece güzeldir. Nice insanlar vardır ki diyor, oruç tutarlar. Onlara sadece kalan açlıklarıdır diyor.
Açlıkları.
Nice insanlar vardır ki diyor, gece ibadet ederler, namaz kılarlar. Onlara da kalan sadece uykusuzluklarıdır kardeşim. Hadise bu. İbadetin ruhunu önce kaçırmayacaksın. Ruhuna sahip olacaksın. O kaçmayacak. Şimdi biz bütün dinlere baktığımız zaman,
Şurası yanlış anlaşılmasın. Ee, eksik kaldı. Ben geçecek bir geçiş yapacaksınız diye düşündüm ama e, tutmadığınız orucun e, kazası e, yapılması gerekir.
hı,
Ayetle sabittir. Yanlış mı biliyorum?
evet, evet doğru.
E, hani borç, ne borcu falan dediniz. İşte e, onun üzerine bu parantezi açtım. Bu yanlış anlaşılabilir. E, buraya bir ilave yapın isterseniz.
Şimdi e, borç dediğim şey yani Allah'ın alacağı şeklinde. Ben borcumu ödedim, yaptım, Allah'ın benden alacağı yok anlamında söylüyorum o borcu.
Eyvallah. Eyvallah.
Heh. Şimdi madem kaza şeyine geldi, evet orucun kaza edilmesi e, gerekiyor. Bu Kur'an'da net.